Anayasa Mahkemesi, CHP'nin 138 imzayla iptalini istediği ceza ve güvenlik tedbirlerinin infazı hakkında kanunla bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun için çarşamba günü toplanacak.
Yasa tasarısı mecliste görüşülürken muhalefet eden İYİ Parti'nin Antalya Milletvekili Feridun Bahşi bu defa iktidarın Anayasa Mahkemesi'nden dönmesi için bilerek hatalı yasa yaptığını öne sürdü.
Koronavirüs nedeniyle hayatını kaybeden İstanbul Büyükşehir Belediyesi çalışanı Yıldıray Sarı'nın ölüm nedeni bulaşıcı hastalık olarak kaydedildi. Raporun düzeltilmesini isteyen Tümbelsen yöneticilerinden Satı Burunucu, Covid-19 yazılması, salgınla ilgili istatistiklerin doğru tutulması ve tazminat hakkının korunması açısından önemli dedi.
Konya'da tutuklu eşinden 13 Mart'tan bu yana haber alamayan AC, eski öğretmen eşinin koronavirüse yakalandığını ve hastaneye kaldırıldığını e-nabız uygulamasından öğrendi. Hastane ve cezaevi yönetiminden bilgi verilmediğini söyledi.
Ceza İnfaz Sisteminde Sivil Toplum Derneği kurucusu, uzun yıllardır cezaevindeki çocuklarla ilgili çalışmalar yürüten Zafer Kıraç, salgın nedeniyle cezaevindeki çocukların durumu hakkında Adalet Bakanlığı'ndan bilgi alamadıklarını söyleyerek, Amerika Birleşik Devletleri'ne 2 kez yardım gönderdiniz. Çocuklar için cezaevlerine 3 kişiden oluşan profesyonel bir ekip göndermeniz çok mu zor diye sordu.
CHP İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu iktidar cenahından gelen tehditlere karşı tehdit etmenin haricinde siyaset üretemez duruma gelenlere karşı İstanbul örgütü olarak tavrımız boş işlerle uğraşmamaktır cevabını verdi.
Ölüm orucunun 320. günündeki üyeleri İbrahim Gökçek için başka ölümlere sebep olmayın, İbrahim'in taleplerini kabul edin çağrısında bulunan Grup Yorum'a sanatçılar ve duyarlı yurttaşlar sosyal medyadan destek verdi.
Salgın nedeniyle basın açıklamalarını evlerinden sürdüren Cumartesi anneleri 788. haftada 12 Eylül darbesinde gözaltında kaybedilen üniversite öğrencisi Zeki Altunbaş'ın akıbetini sorarak devlet cezasızlık politikasına son versin çağrısında bulundu.